Ne yapalım?
Şimdi neydi adın amca? Adın neydi?
Hacı Ali Tavşut.
Hacı Ali Tavşut.
Tavşut, Kora Gazisi.
Tavşut.
Yani Kora Gazisi desem zaten ismi daha anlaşılır.
Ha, tamam. Şimdi bildiklerinden biraz bahset. Ne, nedir yani?
Yani tam geçerli bir bilgim yok.
Kaç yaşındasın?
Ben yetmiş sekiz yaşındayım. Tam, tam yani geçerli bir hak talep edecek fazla bir bilgim yok.
İyi maşallah. Ya ya zaten o bilgiler doğru yanlış önemli değil.
O da oluyor o. Buranın adı eskiden Hoca Enti derler, bu adam varmış.
Ha, evet.
Osmanlı devrinde, Karamanoğlu Mehmet Bey devrinde.
Hı.
O Karaman Bey ile bu Os Hoca Enti birbirine bir ilişki kurmuşlar.
Evet.
Karamanoğlu kırk kişilik buraya bir heyet göndermiş. Bir anlaşma yapılacakmış.
Hı.
Bir beyden toplantı yapılacakmış. Fakat belki Hoca Enti biraz kattermiş. O kişi de yemeğe zehir atmış. Yani bu efsanelere göre bunu biz tam bir tarihler okumuş değilim. Zehirlemiş, o kırk kişi öldürmüş.
Ha.
Sonra Kara, o geri var, onların öldürüldü geldi, o Karamanlı Mehmet Bey geri demiş. Hoca Enti nerede bulursanız orada asın demiş. Bir rivayete göre şurada türbe bile var. Orada asıldı dediler. Bir rivayete göre Kestel'de asıldı dediler. Bir rivayete göre Söğüt'te asıldı dediler. Yani tam kesin yerinde de asıldı bile yok. Fakat asıldığı gerçek. E buranın adı Hoca Enti'ymiş o zaman. Tabi sonrasında Hocantı demişler.
Hı.
Tabi yine altmış yıllarında da Derinçay'a çevirdiler. İşte buranın öz yerlisi bir biraz o giden hocanın sülalesi var. Buna Hacı Marlı derler.
Ne derler onlara?
Hacı Marlı, yani o zaman lakap varmış.
Hacı Hacı Ömer Hacı Ömerli mi?
Hacı Ömerli de o zaman Hacı Marlı derlermiş.
Hı. Hı.
Yani en yerlisi, köklüsü aşağı yörüklerden onlar var. Ondan sonra da bu suyun sayesine Şomalya köyünden inmiş, Antep'ten gelmiş yerleşmiş, Erbil'den gelmiş yerleşmiş, Antalya'dan gelmiş yerleşmiş, her taraftan burası öyle bir köy olmuş.
Hı.
Yani bunu tam geçerli tarihsel olarak yani bir pek az. Yalnız gene de sağdan soldan kulaktan duyduğumuza göre öyle.
Teşekkür ederiz amca. Oldu, sağ ol.
Sağ ol, bir şey değil. Daha başka ufak da sorduğun varsa köyün yerleşim durumu öyle.
Köyde anlatılan bir fıkra falan var mı köyde böyle?
Efendim?
Köylerde anlatılan fıkralar falan olur ya, sakız fıkraları falan var.
Fıkra çok, istemediğin kadar.
Bir tane anlatabilir mi? Çok aklında varsa çok.
Fıkra çok. Evveli, evvel ha, şu köye ait olsun ama köye ait yok.
Buraya ait olsun ama. Hmm. Veya anlat yani bir.
Bir zaptiye devri varmış.
Evet.
Ha ben kurmayayım mı?
O zaptiye devrinde Mut bir müfreze çıkarmış.
Alemi'yi ben çağırdım dedim onu. Tamam.
Bir müfreze çağırmış. O Akın'ın yahut da daha berde böyle orada bir Erbilek müfrezesiyle buranın müfrezesi orada bir toplaşıp şey yapacaklarmış.
Evet.
Şimdi buranın müfrezesi varmış, zaptiyeler varmış, bir muhtara misafir olmuş. Misafir olur olmaz birisi, zaptiyenin birisi kuzuyla kaymak isterim, baldan da haberin olsun demiş.
Telefonuma telefonuma yükletmedi. Ama
Muhtar da hazır cevap vermiş. Eşki ayran, acı soğan, halden de haberin olsun demiş. Zaptiye eğri kılıç, parlak çizme, çölden haberin olsun demiş. O zaman yok yanında askere götürürlermiş. Yemen'e, Fizan'a götürürlermiş. Muhtar da keskin varıp kara tuzak dağdan haberin olsun demiş. Cevabı çakıp eşkıya oldu, hani dağa çıkardım. O zaman eşkıyalar hep böyle zulüm yüzünden eşkıya olurlarmış. Hani dağa kaçarlarmış.
Güzel.